Krallığı için gerçekler. Hacker Krallığı tanıtım. İlk olarak Hacker Krallığı yuvarlak adalı adanın tam olarak kuzey kısmında yaşamaktadır. Hacker Krallığı'nın ilk versiyonunun ve ilk bayrağı budur. Hacker Krallığı ilk arkadaşı Seymenistan ile en sonki bölümdeki Aslanistan'dır. Hacker Krallığı'nın ilk düşmanı Çakma Türkiye olmuştur. Eskiden Hacker Krallığı Çakma Türkiye'den çok kötü bir darbe almıştır. Ama sonra onun intikamını alacaktır. Hacker Krallığı cevap verdikten sonra duyacağım dermişim sözünü söyleyerek artist bir şekilde yer almaya devam etmiştir. Hacker Krallığı arkadaşı Seymenistan'dan yardım alarak büyük bir darbe yapmıştır. Ve Seymenistan'a da biraz toprak vermişti adalet için. Ve sonra Seymenistan'ın savaştan çekilmesiyle birlikte Çakma Türkiye ve Hacker Krallığı'nın savaşı çok kötü bir şekilde devam etmiştir. Savaşın son durumu bu olmuştur. Ve Hacker Krallığı intikamını alacağım deyip başka işlerle uğraşmaya başlamıştır. 2020 yılında Hacker Krallığı adını Arjantin'le değiştirip böyle bir bayrak yaptı. Ve bununla bir Çakma Türkiye ile savaştı. Savaşın sonucu bu oldu. Ve bu olaylar daha 2022'de gerçekleşti. Şimdi sizinle birlikte gelin 2023'te ne olmuş bakalım. Ve 2023'te de Hacker Krallığı'nın devleti böyle oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.